Selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun bağımlılığı ve oyun bağımlılığı nasıl yendim konusu üzerine konuşmak istiyorum. Bu videoyu çekmek istememin sebebi geçenlerde bir video izlemiş olmam ve ben de kendi başımdan geçen tecrübeleri sizlere anlatmak istiyorum. Aslında bu videoyu çekme kararını birkaç gün önce aldım. Çünkü e, bir takım şeyler dediğim gibi beni tetikledi ve artık ciddi manada oyunlardan e, hiçbir şekilde zevk almamayı almadığımı fark ettim. Zevk alamıyordum, bana keyif vermiyordu. Ve ben de düşündüm ve dedim ki herhalde bu konu üzerine biraz konuşabilirim. Önümde bir takım notlar var ve şimdi videoda sizlere bu konulardan biraz bahsetmek istiyorum. İlk konumuz şu. Her şey nasıl başladı? Evet, her şey nasıl başladı? Buna değinebiliriz. Şöyle ki ben doğduğumda evde zaten halihazırda bilgisayar vardı. Abimden <laughs> dolayı. Eee, o zamanları az çok hatırlıyorum. Ben böyle daha üç dört yaşındayken falan hep abime özeniyordum ve sürekli benim gidip o ne yapıyor işte ben de oynayayım, ben de şey yapayım falan istiyordum yani. Ve bilgisayar oyunları çok keyifli geliyordu o dönemlerde bana. İnanılmaz keyif alıyordum yani. Hani anlatılamayacak kadar bana keyifli geliyordu. İşte birçok oyun oynadım. İşte ne bileyim, buraya görsellerini belki koyarım. İşte biraz daha böyle indie oyunlar, daha böyle basit görselleri oyun olan oyunlardan daha böyle karmaşık olan oyunlar. İşte Blip Blop'tan Super Mario'ya, işte Rayman Origins'ten, gerçi o zaman Rayman var mıydı bilmiyorum ama Rayman'dan tutun Assassin's Creed'lere, Medal of Honor'lara, yani birçok oyun oynadım diyebilirim yani o dönemlerde. Daha sonrasında yani oynadığım oyunların birçoğu e, hikaye ve basit oyunlardı diyebilirim. Yani olayın içerisinde bir karakter var. Karakteri yönetiyorsunuz, gelişiyorsunuz ve en sonunda hikaye bitiyor ve oyun da bitiyor. Yani oynadığım oyunlar başla, geliş ve bitir şeklindeydi. Daha sonrasında ben ortaokula geçtim ve ortaokulda arkadaşlarım sayesinde LoL'e başladım. Gerçekten büyük bir hata. Büyük bir hata. Ama yaptım işte. LoL'e başladığım zaman ilk ne oynadığımı az çok hatırlıyorum. Warwick oynuyordum galiba. Çok keyifli bir karakterdi ilk zamanlarda. O eski Warwick, şimdiki Warwick değil. İşte Q'suyla böyle dönüp can çalıyordu. W'suyla böyle hareket hızı ya da saldırı hızı kazanıyordu. E'siyle de böyle bir koku moku bir şeyler vardı. Ultisi çok garipti. Böyle basıyordunuz, adamın üzerine direkt atlıyordu böyle. Hatta şey vardı. Flash ulti kombosu falan vardı. Onları hatırlıyorum böyle. Tık diye adamın yanına ışınlanıyordunuz böyle. Çok garip, çok farklı bir karakterdi.
Basit de bir karakterdi çünkü sürekli can çalıyordunuz. Hiçbir zaman böyle rahat rahat sizi insanlar öldüremiyordu. İlk başta da onu oynamaya başlamıştım. Daha sonrasında çevremdeki arkadaşlar da böyle sürekli oynuyorlardı yani. Sürekli beraber oynuyorduk ve o dönemlerde böyle online oyun kültürünün böyle biraz da benim için yeni yeni oluşmaya başladığı dönemlerde hani etkileşimli olarak oyun oynamak benim için çok keyifli oluyordu. Yani o tek başına oynadığım hikayeli eee, casual oyunlar beni artık eskisi kadar keyiflendirmiyordu, mutlu etmiyordu. Çünkü arkadaşlarımla bir şeyler yapabiliyordum LoL gibi oyunlarda. Daha sonrasında ben LoL'e kendimi inanılmaz derecede kaptırdım. Yani o ortaokulda başlayan LoL sevdam müthiş bir düzeye, boyuta ulaşmıştı. Ben sürekli olarak okula gidiyor, eve geliyor, LoL oynuyor ve uyuyordum. Yani sadece hayatım bundan ibaretti. Bu süreç bayağı bir sürdü diyebilirim. Liseye geldim. Lisede de aynı şekilde devam ediyordu. Aslında oyunlara kendimi bu kadar vermemin sebebim biraz da orada bir şeyler başarmak istememden anlayabiliyorum yani. Yani orada bir şeyler yapmak istiyorum. Orada bir başarı sağlamak istiyorum. Ve online oyunlardaki belki de en büyük sıkıntı şu. Bir şey yapıyorsunuz, başarısız oluyorsunuz. Bir sonrakinde onu telafi etmek istiyorsunuz ve o kadar kısa bir oynama süresi var ki sizi tekrardan yeni bir oyuna adapte ediyor yani sistem. Hadi bunu kaybettin mi? Bir sonrakinde başarabilirsin. Hadi bir daha dene. Bir tane daha oyun oyna. Bir tane daha oyna. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha ve oyunun içerisinde yaptığınız hareketler sizde müthiş bir dopamin salgılatıyor. Yani müthiş derecede haz ve keyif alıyorsunuz bu süreçten. Bir şey oluyor. Mesela örnek veriyorum, karşınızdaki adamın bir hareketini böyle inanılmaz bir refleksle egale ettiniz. Bu size müthiş keyif veriyor. Ya da maç kazandınız. Orada küme atlıyorsunuz. Yani renk yükseliyorsunuz. En azından oyunun sisteminde böyle bir şey var. Kıdem atlıyorsunuz demem belki daha doğru olur. Kıdem atlıyorsunuz ve şey daha iyi oyuncularla oynamaya başlıyorsunuz. Oyunun sistemi sizi daha iyi oyuncularla eşleştirmeye başlıyor. Bu da ne oluyor? Artık ben daha iyi oynuyorum. Daha başarılıyım. Daha iyi oyuncular benim yanıma gelmeye başladı. Hissiyatı bir kere kafanızda oluştuğu zaman zaten sizi buradan geri alamıyor. Yani kendi kendinizi buradan geri alamıyorsunuz. Bu da tabii ki oyunu daha fazla oynamanıza, daha ciddi boyutlarda zaman harcamanıza neden oluyor. O dönemler kendimi bu oyunu bu kadar kaptırmamın sebebini aslında dediğim gibi Ee, biraz da kendi içimde böyle dediğim yani bir şeyleri başarmak istememden, bir şeylerin üzerinde çokça e, yani o dönemlerin o dönemlerde beni mutlu eden şeyin o olmasıydı ve aslında bilgisayar oyunları her zaman benim için bir kaçış oldu. Yani gerçeklikten kaçmaydı. Çünkü ne bileyim sınavlarım kötü getirdi. Onun üzüntüsünü gidermek için giderdim bilgisayar oyunu oynardım. Ya da bir şey olurdu. Evin içerisinde bir şey olurdu. Bir tartışma çıkardı. O tartışmadan uzak kalabilmek için hemen gidip bilgisayar oyunlarına kendimi verirdim. Benim de belki bir savunma biçimi gibiydi yani bilgisayar oyunları bende. Bir sıkıntı oldu, hemen git bilgisayar oyunu oyna. Bir şey oldu, hemen git bilgisayar oyunu oyna. Bir şey kötü oldu, git oyna. Mutlu oldum, git oyna. Yani sadece benim hayatımda bilgisayar oyunları vardı. Zaten lise dönemimde, ortaokul döneminde de dersleri konusunda çok başarılı bir öğrenci olamamıştım. Daha sonrasında yeni insanlarla tanışmaya başladım ve hayatıma Warframe girdi. O dönemlerde bir arkadaş grubum vardı. Kendileri benden birkaç yaş büyüktü. Ve hep beraber şey dedik. İşte böyle bir oyun var. Hadi gelin beraber oynayalım dedik ve Warframe'e başladık. Onu da yanlış hatırlamıyorsam bir sekiz yüz elli saat kadar oynamıştım. Bu arada totalde LoL süreme de değineceğim ama arada buna değinmek istedim. Warframe'i de bir süre kadar oynadım. Daha sonrasında o arkadaş grubumla herhangi bir iletişimim kalmadı ve o oyunu onlarla oynadığım için dolaylı olarak oyunu da bıraktım. Warframe de aynı LoL gibi, diğer online oyunlar gibi bir gelişme üzerine kurulu bir oyun. Karakterinizi geliştiriyorsunuz, farklı karakterler üretiyorsunuz. Sürekli bir yenilik, sürekli bir dinam-, dinamizm içerisinde olan bir oyun olduğu için o da sizi kendini hapsediyor yani. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani LoL'ü bıraktım, Warframe'i bıraktım bu süreçte. Ama bana yeni hazlar veren bir şey bulmam gerekiyordu. Gene çok sıkılıyordum. Tam o sırada Dead by Daylight'la tanıştım. Dead by Daylight'la tanışmam iki bin on dört ya da iki bin on, iki bin on altı yıllarından biri olması lazım. Oyunun çıktığı zamanlarda böyle yeni bir korku oyununun olacağını söylemişlerdi ve online oynayabiliyordunuz. Tabii ki ben de hiç durmadım ve arkadaşlarıma hadi gelin birlikte oynayalım. Belki bu daha keyifli olabilir vesaire demiştim. Oyun ilk çıktığı zaman çok büyük hatalar vardı. Çok büyük sıkıntıları vardı oyunun. Karakterler, katil sizin yanınızda gözüküyordu. Normalde gözükmemesi gereken bir şey. Ve oyuna kendimi iyice vermiş. O dönemlerde böyle yeni yeni vermiştim diyebilirim. İyice demem doğru olmaz. Oyuna kendimi yeni yeni vermiştim. Keyifli oluyordu ama ge-, arkadaş çevremden birçok insan oyunu bıraktı. E, oyunu bıraktığı zaman ben de bıraktım. Çünkü tek başıma oyunu oynamak istemiyordum. Sonuçta online bir oyundu ve arkadaşlarımla birlikte oynayıp birlikte vakit geçirmek istiyordum.
Tabii öyle olunca en başa geri döndüm. Tekrardan LoL oynamaya başladım. En azından LoL'u oynayan daha fazla insan vardı. LoL oynamaya devam ettikçe biraz daha yükseldim, biraz daha yükseldim, biraz daha yükseldim. T R'de oynadığım hesabımla West'e geçtim. West'te de yükseldim. O zamanlar Katarina böyle bir rework yemişti ve inanılmaz hoşuma gitti rework yemiş Katarina. Buraya belki görselini de koyarım şuraya bir yere. Ee, daha sonrasında oynadım, oynadım, oynadım ve e, West'te Diamond bire kadar yükselmeyi başardım. Karşıma profesyonel oyuncular geliyordu, yayıncılar geliyordu ve onlarla o rekabetin içerisinde olmak bana çok büyük keyif veriyordu. İnanılmaz derecede haz alıyordum yani oyun oynarken. Daha sonrasında bir şey oldu ve LoL'den çok sıkıldığımı fark ettim. Yani daha fazla yükselemiyordum çünkü oyunda. Daha fazla ilerleme kat edemiyordum. Yani Master'a, Grandmaster'a çıkmaya çalışıyordum. Bunlar oyunun içerisindeki bir takım e, küme diyelim, rütbe diyelim. Rütbeler. Oralara ulaşmaya çalışıyordum. Daha iyi oyuncularla oynamaya çalışıyordum ama olmuyordu. Bu sefer sürekli kaybetmeye başladım ve artık dedim ki tamam, daha fazla oynamıyorum. Ve online oyunlarda da şöyle bir şey olduğunu fark ettim kendime. Geneli itibariyle bunu söylüyorum. Başta haz almak için, başta keyif almak için oynadığım oyunlar bende bir noktadan sonra sinirlenme, öfkeye dönüşüyordu. Yani takım arkadaşımın yaptığı bir hata beni çok sinirlendiriyordu. Ya da hani şey dediğim zamanlar çok oluyor. Ya bunu da yapmazsın. Bu da olmaz. Hani bu da olmasın dediğim zamanlar çok oluyordu ve oyun benim için artık keyif alma noktasından sadece kazanma ve kaybetme noktasına evrilmişti. Başka hiçbir şey istemiyordum yani oyunlardan. En azından online, online oyunlardan. Daha sonrasında LoL'ü de bıraktım. Yani orada aslında LoL'den bayağı bir koptum. O bu olaylar yaşandıktan hemen sonra. Sonrasında tekrardan düşünmeye başladım. Ne oynasam ne oynasam. Warframe oynamak çok sıkıcı geliyordu. Çünkü orada bir dinamizm yoktu ve oyun bana göre çok yavaş ilerliyordu. Sonrasında dedim dedim ki Dead by Daylight neden oynamayayım? Tekrardan böyle bir hevesle indirdim oyunu. O zamanlar oyunu ilk başladığım zamanlarda rank sistemi gene orada da vardı. Ama buradaki rank sistemi çok daha zordu oyun ilk başladığı zamanlarda. Çünkü sürekli rankınız iniyor, çıkıyor, düşüyor. Bir dengesi yoktu yani oyunun ve rank yükselmek çok zordu ilk başlarda. Daha sonrasında oyunu indirdiğimde şunu gördüm. Rank sistemi değişmişti ve farklı bir kademelendirme getirmişlerdi. Oyunu oynadım, bir süre oynadım, devam ettim ve daha sonrasında rank bir olmayı başardım. Ama şöyle bir olay vardı. Her ay bu rank resetleniyordu, yani sıfırlanıyordu.
Bu da beni oyunun içerisinde tutan bir şey, bir başka etken oldu. Her ay oynuyordum. Her ay rank bir oluyordum, resetleniyordum. Rank bir oluyordum, resetleniyordum. Bir noktadan sonra ben oyuna kendimi o kadar kaptırdım ki artık tek başıma oynamak bana keyif vermemeye başladı. Bir gün internette gezinirken bu oyunun e, tek Türkiye sunucusunun olduğunu gördüm ve Discord üzerinden sunucuya katıldım. Sunucuya katıldıktan sonra yeni insanlarla oynamaya başladım. Orada oynayan insanlardan oyunu öğrenmeye başladım ve bayağı bir vakit harcadım. Dead by Daylight'e tam tamına iki bin beş yüz saat gördüm. Evet, burada da gördüğünüz gibi tam tamına iki bin beş yüz saat gördüm. Oyunda yaptığım hareketleri klip alıyordum. Onları bir dosyada topluyordum ve bir noktadan sonra o dosyaya baktım ve oyun klipleri dosyam tam tamına yüz elli gigabayt olmuştu. Yani şöyle söyleyeyim, oyunun kendisi elli gigabayt, ben üç katı kadar sadece klip biriktirmişim. O kliplerin hepsini tabii ki de sildim. Çünkü artık benim için bir anlam ifade etmiyorlardı. Tabii ki bu Dead by Daylight'ı oynadığım süreçte oyunu artık sadece otomatik olarak oynadığımı fark ettim. Artık haz almıyordum. Sürekli takım arkadaşlarımla bir kavga içerisindeydim. Sürekli sinirleniyordum, öfkeleniyordum. Ve dedim ki bu böyle olmaz. Bu bu şekilde olamaz dedim. Bir gün böyle kendi kendime oturup düşünürken şunu fark ettim. Bir aydınlanma geldi. Böyle sanki gökten bir ışık gibi diyebilirim. Bir aydınlanma geldi ve kendi kendime şunu dedim. Ben hiçbir şey bilmiyorum dedim. Yani hayat konusunda hayata karşı hiçbir şey bilmiyorum dedim ve zevklerimin hepsinin sanal bir zevk olduğunu, sanal bir dopamin olduğunu fark ettim yani. Evet, haz alıyordum ama hepsi sanaldı. Ve gerçek hayatın şöyle bir çevreme bakmaya başladım. Çevremdeki herkes hayat konusunda belli başlı yerlere gelmeye başlamıştı. Arkadaşlarım okullarını bitirdiler. Mezun oldular. Ama ben sıfırdım. Ben aynı noktada kaldım yani. Hiçbir şey yapmadım. Yani seneler boyunca bilgisayar oyunu oynamış ve hiçbir şey yapmamış bir insan düşünün. Yani çok acı bir şey. Ve yani şu an hissettiğim duyguyu belki anlayamayabilirsiniz ama bunu söylemek ve konuşmak istiyorum. Acı bir şey.
Herkes kendini belli başlı noktalarda geliştirirken sizin olduğunuz yerde saymanız çok ama çok kötü. O dönemlerde bunların hiçbirinin farkında değildim. Çünkü o dönemler tek odaklandığım şey oyun oyna, keyif al. Oyun oyna, keyif al. Oyun oyna, keyif al. Bu, bu sadece buna odaklanmıştım. Hiçbir zaman geleceği düşünme, hayat konusunda kaygılanma, hayat için bir şeyler yapma düşüncesi kafamın ucundan bile geçmemişti. Ve daha sonrasında şunu fark ettim. Hiçbir vasfım yok. Hiçbir yeteneğim yok. Yani kimse gelip de bana hmm, bu çocuğun D B'de de iki bin beş yüz saati var. Evet, bu çocuk çok yakışıklı, bu çocuk çok karizmatik demeyecekti yani. Kimse gelip bana altın madalya takmadı bu kadar saat oynadım diye. Ya da kimse LoL'de Diamond bir oldum ve yayıncılarla onunla bununla oyun oynadım diye beni tebrik etmedi. Ha, belki oyunun içindekiler hariç tabii ki. Ama sosyal hayatta hiçbir vasfım yoktu. Sokağa çıktığım zaman kimse bana bakın bu çocuk, o çocuk demiyordu yani. Ya tabii ki de şu, öyle bir amacım olmadı ama bir yetkinliğim, bir vasfım yoktu. Daha sonrasında içinde bulunduğum durumdan çokça sıkıntı yaşamaya başladım. Bir şeyler üzerime üzerime geliyordu. Yani nasıl anlatabilirim ki? Böyle bir şey yapmak istiyordum ama olmuyordu. Bir şeyler düşünüyordum ama varamıyordum oralara. Ve sonrasında dedim ki bu iş böyle olmaz. Benim kendi hayatım adına bir şeyler yapmam lazım dedim ve oyunları bırakmaya karar verdim. Yani daha doğrusu bu aydınlanmayı yaşadıktan sonra bu kendiliğinden gelişti. Geçtiğimiz günlerde çokça sıkıldığım bir dönem içerisine girdim ve kendi kendime dedim ki ya bir kere daha bir şeyleri denesem mi dedim ve tekrardan oyunu indirdim. Oynadım ve aynı gün içerisinde sildim. Çünkü hiçbir şekilde oyundan keyif almıyordum. Oynadığım oyun bana keyif vermiyordu. Aynı duygular, aynı hisler bende tekrardan oluştu. Gene sinirleniyordum, gene öfkeleniyordum, gene üzülüyordum. Ve dedim ki bu böyle gidemez. Bunların hiçbiri bana bir şey katmıyordu çünkü. Dediğim gibi boştu. Hiçbir şey yapamıyordum. Yani hayat konusunda en azından. Dışarıya çıktığımda çevremde arkadaşım kalmamıştı ya. Yani o dönemler için sosyal ortamlarda, oyun içerisinde tanıştığım arkadaşlarım tabii ki oldu. Tabii ki yeni insanlarla tanıştım ama hiçbirisi bilgisayarı kapattığım zaman benim yanımda olmuyordu. Benim yanımda değildi. Yapayalnız kalmıştım yani. Yapayalnız oluyordum.
Tabii oradaki dediğim gibi dopamine bağımlı olmak, oradaki dopaminin benimsenmesi vücut tarafından insana bir haz veriyor. Ama bilgisayarı kapattığım zaman hiçbir kimse yok karşımda. Hiç kimse yok. Yani bunun bana verdiği acı müthiş olmuştu yani. Farklı şeyler denedim. Farklı şeylerle uğraşmaya çalıştım. Ne bileyim kitap okuyordum ama o hazzı al- alamıyordum. Ya da ne bileyim dışarıya çıkıyordum, biraz yürüyordum. Belki biraz kafam dağılıyordu ama o da bende o etkiyi yaratmıyordu. Tam olarak o keyif halini yakalayamıyordum. Ve size söylemek istediğim şey şu. Eğer bu tarz bir sıkıntı ya da bir şey yaşıyorsanız öncelikle bunun farkına varmanız gerekiyor. Çünkü ben vakti zamanında bana ailem bununla ilgili bir şeyler söylediği zaman ciddiye bile almıyordum ya da geleceğimi önemsemiyordum. Ve şu an bunun sıkıntılarını yaşıyorum. Gerçekten hani dediğim gibi arkadaşlarım belli başlı noktalara vardılar ama ben sürekli olduğum yerde saydım. Kendimi herhangi bir alanda geliştirme çabasına girmedim. Olduğum yerde durdum yani. Hani bakın ağaç bile olduğu yerde duruyor ama kök salıyor. Yani bende böyle bir şey bile yoktu yani en azından. O yüzden size bununla ilgili verebileceğim tavsiyelerden birkaç tanesini sıraladım. Bir, öncelikle yeni insanlarla tanışmaya çalışın. Bu sizin için zor olabilir. Bunun farkındayım ama bunu denemeniz lazım. Yeni ortamlara girmeye çalışın. Yeni kişilerle konuşmaya çalışın. Bu belki bir nebze olsun size iyi gelebilir. Bir ikincisi, kendinize yeni uğraşlar bulmaya çalışın. Bunu şu an ben de tam manasıyla gerçekleştirebilmiş değilim. Çünkü eskiden yaptığım birçok şey bana haz vermiyor. Eskiden müzikle çok sık uğraşırdım. Ama şu an bu bana keyif pek de vermiyor. Ama denemekten zarar gelmez. Bir şeyleri denememiz lazım. Üçüncü olarak farkındalık kazanın. Evet, durumu fark etmeniz, olayı ele almanız konusunda ilk adımınız olabilir. Dördüncüsü, her şeyin anlık zevklerden oluşmadığını bilmeniz gerekiyor. Bazen biraz insan bir durup kendisi üzerine düşünmesi gerekiyor. Ben bunu pek yapabildiğimi düşünmüyorum ama yapamadığım için ama farkına vardığım için size söylemek istiyorum. Çünkü sonuç olarak zararın neresinden dönersek bizim için bir kârdır. Bu mottodayım. Bunların dışında söyleyeceğim bir şey var mı diye düşünüyorum.
Ve, dör, ve dördüncü olarak, son olarak şunu söyleyebilirim. Bu alışkanlığınızın yerine yeni bir şey koymazsanız aynı alışkanlığa dönmeniz çok olası bir şey. Başka bir şey koymalısınız. O yani nasıl örnek vereyim? Bir yol var. Yolda bir çukur var. Böyle büyük bir çukur var ve sonra yol devam ediyor. Siz oradaki o çukuru doldurmazsanız, o boşluğu oradan halletmezseniz gene aynı sıkıntıları yaşamaya devam edeceksiniz. Yani onun yerine farklı bir şey koymanız lazım ki o yol devam edebilsin. Umarım anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Bu video biraz uzun oldu, uzun olacak anladığım kadarıyla. Umarım sizlere anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Kendimi doğru ifade edebilmişimdir. Buraya kadar video izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşlerinizi ve yorumlar, e, görüşlerinizi, yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.